Merhaba arkadaşlar. Birçok taraftar Beşiktaş Galatasaray maç özetini merakla bekliyordu ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika beşte offside. Pjanic'in sağdan ortasında arka direkte Larin topu indirdi. Batuşyan'ın vuracağı sırada Marcao araya girdi ve Larin için offside bayrağı kalktı. Dakika onda direkten dışarı gitti. Sağ kanattan kazanılan serbest vuruşta Pjanic'in doğrudan kaleye gönderdiği top üst direğe çarpıp oyunu alanını terk etti. Dakika yirmide Beşiktaş çok net kaçırdı. Pjanic'in pasıyla savunma arkasına sarkan Teixeira'nın sol çaprazı dar açıdan şutunda top yan ağlarda kaldı. otuz beşinci dakikada Galatasaray öne geçti. Kerem'in pasıyla ceza yayının hemen önünde topla buluşan Galdo'nun şutunda top ağlarla buluştu ve Galatasaray öne geçti. otuz sekizinci dakikada Galatasaray yine etkili geldi. Sağ kanattan çalımlarla ceza sahasına giren Morutan'ın çevirdiği topla savunmaya çarpan Meşin yuvarlağı kaleci Ersin son anda kornere çeldi. Dakika kırkta Beşiktaş eşitliği yakaladı. Sol kanattan Umut Meraş'ın ortasında ön direkte Larin kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve Beşiktaş Galatasaray'ın golünden yaklaşık beş dakika sonra beraberliği yakaladı. kırk birinci dakikada Beşiktaş'ta Ghezzal Taylan'a yaptığı faulün ardından ise sarı kart gördü. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı Galatasaray'da Taylan Antalyalı Teixeira'ya yaptığı faulün ardından sarı kart gördü ve kırk yedinci dakikada Antalyalı sarı kart gördü. İkinci yarıda tempolar düşüktü. Videomuzun sonuna geldik. Maç bu şekilde biterken kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.